Merhabalar sevgili yaylar ve özellikle yükselen burcu yay olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili yaylar, özel bir aydayız, Haziran ayındayız. Tam da sizin yükseleninizde bir ay tutulması yaşadık Mayıs sonunda. Bir kraliyet yıldızından etkili ay tutulmasıydı. Şimdi de tam karşı noktanızda yedinci evinizde bir güneş tutulması yaşanacak. Dolayısıyla iki tutulma arası çok gergin olabilirsiniz. Gergin bir döneminiz olabilir ama bu genellikle psikolojiyle alakalı bir konu. Ama gündeminiz güzel. Aslında hafifsiniz. Gündeminiz güzel. Dolayısıyla şimdi yedinci ev, sekizinci ev, altıncı evinizden bahsedeceğim. Bu evlerin anlamlarından bahsedeceğim. Haziran ayına genel olarak şöyle bir bakacağız. Şimdi sevgili yaylar, sekizinci evinizde, yani başkalarının parası noktasına Venüs gelecek. Dolayısıyla biraz başkalarına para harcatacağınız anlamına geliyor. Bu eşiniz olabilir, iş ortağınız olabilir. Bir Venüs demek orada bir para katkısı demek. Dolayısıyla bir para harcanması anlamına geliyor. Sadece sizin değil, birileriyle birlikte ortaya koyduğunuz bir paradan bahsedebiliriz. Ve yedinci eviniz çok hareketli. yedinci evinizde bir güneş tutulması var. Bu güneş tutulması sizin e, olumlu olması daha yüksek ihtimalle güzel bir sonuç alacağınızı gösteriyor. Venüs'ün de Jüpiter'le güzel bir açısı var üstelik. Belki bir nikah yapma durumunuz olabilir. Eğer niyetiniz böyle bir şeyse güzel de bir dönem. Her ne kadar Merkür Retro'ysa da çok bunu dikkate almasanız iyi olabilir bu dönem. Şimdi Jüpiter'in de balıkta olduğunu unutmayalım. Jüpiter balıktayken çok güzel etkiler verir. Özellikle de sizinki gibi bir burca, bir değişken burca öyle ifade edeyim. sekizinci evinize Venüs geliyor. yirmi yedisine kadar burada. yirmi yedi Haziran'a kadar çok güzel bir gündeminiz olabilir Venüs sayesinde. Bu ameliyatlar durumunuz varsa eğer, sekizinci evinizde Venüs varsa Merkür Retrosu'na rağmen bu ameliyatları gerçekleştirebileceğinizi de gösteriyor. Tabii ki çok enine boyuna düşünüldü, epeydir isteniyor ve gerçekten gerekliyse. Değilse ben hep Temmuz ayına ertelenmesinden yanayım. Onu da söylemiş olayım. E, ameliyatlar gibi bir gündeminiz varsa belki erteleseniz iyi olabilir ama mutlaka da olumlu ilerler. Çok da büyük dertlenmeyin derim. Şimdi Venüs sekizdeyken anlamı tabii köşe evlerden biri, anlamı gerçekten çok fazla. İkinci evinize de işaret eder. Demek ki bu işle alakalı bir beklentiniz para yönündeyse bunun da aslında karşılanması anlamına geliyor. Epeydir birikmişiniz vardır, alamamışsanız bu dönemde alacağınız anlamına geliyor. iki Haziran yirmi yedi Haziran arasında. Sonra bu ayın gündemlerinden biri on bir Haziran'da Mars artık Yengeç Burcu'na geçecek. Sizin de dolayısıyla dokuzuncu evinize geçecek. dokuzuncu evinizdeki Mars e, Eforunuzu daha çok akademik konularla ilgili gösterebileceğinizi ifade eder. Ama tabii böyle bir akademide bulunma, çalışma, üniversiteyle ilgili bir işiniz olmayabilir. Çocuğunuz üniversitede olabilir belki ama hani siz olmayabilirsiniz. Yine bu çerçevede üniversite, lise ya da e, diğer akademik konular, doçentlikten profesörlüğe geçiş yapmak için efor sarf ediyorsunuz, kadro arayışınız olabilir. Buna benzer gündemleriniz varsa Mars'ın dokuzda bulunması çok e, işinize yarayacaktır. Ekmeğinize yağ sürecektir. İki ay boyunca burada Mars Aslan üzerinde. E, ben yengeçe geçiyor mu dedim. Aslan'a geçiyor Mars. Evet, yengeçteydi epeydir. Dolayısıyla Aslan üzerindeki Mars, evet biraz sert yapabilir sizi, söylemlerinizi sert yapabilir, kavgacı olabilirsiniz ama hakkınızı aramak üzerine olur, başka bir şey değil sevgili yaylar. Dolayısıyla uluslararası bir gündeminiz varsa da, fatura kesiyorsanız uluslararası başka ülkeyle ticaretiniz varsa, alışverişiniz varsa, dokuzuncu evinizde Mars varken bunlar da yolunda gider. Oturma izni, başka ülkeye göç etme telaşınız, ne bileyim bir formlar dolduruyorsunuz, sonuçlar bekliyorsunuz gibi bir durum varsa, onaylanıp onaylanmayacağınızı bekleyeceğiniz bir sonuç varsa Mars dokuzdayken hem gayretiniz boşa gitmez, hem sonuçları olumlu alırsınız. Onu da tekrar ifade etmiş olayım. Bu ayın ve bu yılın en önemli gündemi bir halkalı güneş tutulması ve yedinci evinizde. Bu tutulma sizin yedinci evdeki statünüzü değiştirir. İş ortaklığı ve evlilik biliyorsunuz yedinci ev. Dolayısıyla evlilikteki statünüz, yani evlenme ihtimaliniz bunlardan başında gelir. Bir ufak ihtimal boşanma kararı aldınızsa, epeydir uzuyorsa konu ve çelişkili, ne derler, çekişmeli boşanma haliniz varsa da sonucu alabilirsiniz bu tutulmayla. Ama bunun etkisi altı ay boyunca sürer. Hemen bir sonuç alacağınız anlamına gelmiyor ayın onundan itibaren. Ve altı ay önce ve sonrayı kapsar. Hatta bu on Haziran'daki halkalı güneş tutulması dört Aralık'taki yine sizin yükseleninizdeki güneş tutulmasıyla etkileri de karışır. bir yedi aksı, yani ben ve sen, yani sizin yükseleniniz ve karşınızdaki kişi eşiniz. Dolayısıyla kimlik ve karşınızdaki eşinizle ilgili gündeminiz bu yılın sürekli gündemi. Evlenme ihtiyacı, bir an önce artık evlilik kararı, nikah ihtiyacı hissedebilirsiniz. Hatta oldu bittiye bile getirilebilir bazı konulardan dolayı hızlı bir evlenme kararı bile alınabilir. Neden? Çünkü kraliyet yıldızı etkisi altında bu tutulma. Aynen Mayıs sonundaki yaydaki ay tutulması da öyleydi, bu da öyle. Acele etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Acele etmeyin der gökyüzü diyor şu anda. Acele etmeyin, açgözlülük yapmayın, spekülatif yerlere paranızı yatırmayın. Bunların hepsi gündeminiz.
bir yedi aksı çok hareketli. Merkür'ün retro olduğunu unutmayalım. Merkür retrodayken evlenirseniz hayat boyu aynı fikirde olamayabilirsiniz. <laughs> Karı koca tartışmalar olabilir, söylemleriniz sert olabilir. Merkür retroda evlenenler iletişimde sıkıntı yaşayabilir. Bir Mars retrosu gibi değildir. Dert etmeyin o kadar. Mars retrodayken kesinlikle evlenmez diyeceğim ben size. Ama bu yıl Mars retrosu yok. E, dolayısıyla Merkür retrosundayken evlenebilirsiniz. Peki sorun yok o kadar yani. Nikah okey yani gene de problem değil. Çünkü diğer yerleşimler iyi. Ve bu arada tabii en şanslı yay burcunu da şöyle tespit ederiz. on dokuz derece ikizlerde, değişkenlerde bu e, tutulma değişkenleri daha çok etkiliyor. Dolayısıyla yay üzerinde güneşiniz varsa, yani güneş burcunuz yay, Aralık doğumlusunuz vesaire, Kasım sonu Aralık doğumlusunuz. Ee, balık, Başak, ikizler üzerinde güneşiniz varsa, Jüpiter'iniz varsa, yayda bir Jüpiter'iniz varsa, hele e, Venüs'ünüz varsa o zaman mutlaka olumlu etki alırsınız. Mutlaka yuva kurabilirsiniz, iş kurabilirsiniz, bir iş ortağınız olabilir. İyi nitelikli bir iş ortağınız varsıl paralı bir iş ortağınız da olabilir. Onu da söylemiş olayım. yedinci evde böyle bir tutulma sonraki altı ayı coşturur. Biraz on dördü gergin ama toplumca gerginiz. Ne, ne zaman değiliz diyeceğiz. E, toplumca gerginiz. Bunun anlamı şu. E, Satürn'le Uranüs'ün bir kare açısı var ayın on dördünde. Satürn Uranüs'le tam doksanlık açıya geliyor. Zaten o civarda derece itibariyle yıl boyu. Ama retrosundan dolayı yine bu doksanlık açıyı görecek. Sonra ileriye doğru gideceği vakit yine doksanlık açıyı ne zaman göreceğiz? Ee, Aralık ayının sonunda galiba on dokuzuydu. Bu yıl üçüncü defada Aralık ayında Satürn-Uranüs karesi göreceğiz. Satürn Kova'da, Uranüs de Boğa burcunda iki bin on sekizden beri. Dolayısıyla bu kare açı toplumda gerginlik, birilerinin uzaktan konuşup burada hükümetin yanıt vermesi vesaire gibi ya da uluslararası anlamda işte çocuk hakları, çevre hakları gibi pek çok konularda eylemler, ne bileyim halk hareketleri gibi konulara işaret eder ama gergin gündemlere işaret eder. Öyle güzel, coşkulu, alkışlanacak gündemlere değil. on dördüne o anlamda sinir bozukluğuna azıcık dikkat edeceğiz. Ve ikinci eviniz para noktasında bir dolunayınız var. yirmi dördünde, yirmi dört Haziran'da ikinci evinizde Oğlak Burcu'nun üç derecesinde bir para gündeminiz var. Dolayısıyla yirmi yirmi sekiz arasında doğduğunuzsa takvim itibariyle bunun etkisi altında olabilirsiniz. Çünkü üç derece diyorum, başlangıç dereceleri ve öncü burçlarda bir gezegen yerleşiminiz varsa Koç'ta, Terazi'de, Yengeç'te, Oğlak'ta Venüs Jüpiter'iniz varsa o zaman para anlamında iyi etkiler alırsınız. Hele hele bu ay en şanslıları yükseleniniz ve güneşiniz. Bunlardan biri ise işte yani daha önce de değişkenleri saydım. Dedim ki yay, başak, balık, ikizler dedim. Bunlardan birinde eğer Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa, yaşadığınız yükseleniniz varsa da aynı şekilde olumlu etkiler alırsınız. Kararlar, güzel kararlar alırsınız. Ve öncü burçlarda da Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak'ta da üç derece civarı, beş derece önce ve beş derece sonrasında bazı etkiler alırsınız gezegen yerleşiminiz varsa. Dolayısıyla sevgili yaylar, büyük bir kısmınız evleniyor. Büyük bir kısmınızın evle ilgili güzel bir gündemi var. Çocuk haberi gibi diyelim biz ona. İş ortaklığı kurmak konusunda acaba diyorsanız kesin kararlar verebilirsiniz. yedinci evinizde güneş tutulması var. Etkisi altı ay sürer. Acele etmeyin. Sakin kafayla karar verin. Bir iş ortaklığı kuracaksanız da, nikah yapacaksanız da hadi Haziran olmasın da yirmi üçü yirmi beşinden sonra olsun. Şu Merkür Retrosu bir çıksın diyebilirsiniz. Jüpiter'in balıkta olduğunu ve niyetlerimizin gerçekleşme aşamasında o eşikte olduğunu unutmayalım. yirmi sekiz Temmuz'a kadar şans bu konuda çok çok yüksek. Sorularınızı bekliyorum. Bana her zaman astroloji danışmanlığı için aşağıdaki bilgilerden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.